Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber TP-Link'in Archer AX20 router'ını arkadaşlar, Wi-Fi 6 destekli router'ını inceleyeceğiz. Şimdi lafı uzatmadan incelemeye geçelim. Archer AX20 küçük kardeşi AX10 ve abisi AX50'nin ortasında, ortanca kardeş yani. AX10'da 3 çekirdekli bir Broadcom yonga var, AX20'de 4 çekirdekli bir Broadcom yonga var, AX50'de ise çift çekirdekli Intel yonga. Intel çözümün çekirdek sayısına bakmayın, özelleştirilmiş yardımcı işlemcisiyle ailenin gerçekten de abisi. Tasarım. Bir kısmı mat, bir kısmı piyano siyahı. Rakiplerine kıyasla biraz daha genişçe bir yapısı var ama kalın değil. Altındaki yuvalarla duvara sabitlense sırıtmaz. Aslında üstüne bakınca parlak kısımlar A, ikisine tepeden bakınca da bir X çıkıyor ortaya. 802.11 AX vurgusu bence bu. Açıkçası uzun zamandır böyle tasarımda mesaj saklayan modem router görmemiştim. Üstünde durum ledleri var, sağında solunda bir detay yok, altında da bilgilendirme etiketi. Antenler entegre antenler, çıkarılamıyorlar ama istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Kaç dBi oldukları yalnız belirtilmemiş. Arkasında güç girişi ve anahtarı, 4 tane gigabit LAN, 1 tane gigabit WAN portu ve USB 2.0 portu var. USB portuna flash bellek veyahut benim gibi 2.5 inçlik bir HDD takılabilir. Ufak bir medya sunucusu haline getirebilirsiniz. 250 megabit yani 30-31 MB bölü saniye civarına kadar çıktı buradan aldığım hız. Rahatlıkla yüksek bitrate'li 4K video akışı sağlanabilir. Küçük kardeşi AX10'da bu USB portu yok. AX50'de ise USB 3.0 portu var. LED'leri açıp kapatan buton, WPS Wi-Fi açıp kapama butonu ve reset butonunu görüyoruz devamında. Kurulum safhası gayet kolay. Android ve iOS'ta Tether uygulaması var. Türkçe dil destekli. Cihaz şifrenizi oluşturuyorsunuz, bağlantı türünüzü seçiyorsunuz, kablosuz ağ adı ve şifresi belirliyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Çok geçmeden ayarlar tamamlanıyor. Herhangi bir ayar yapmadan önce arkadaşlar, bunu özellikle vurguluyorum, güncellemesini yapmakta fayda var. Ana ekranda bağlantı durumunu, bağlı cihazları ve bant genişliğinin ne kadarını işgal ettiklerini görebiliyorsunuz. IPTV var, hangi porta atayacağınızı seçebilirsiniz. One Mesh var, bu destekli menzil genişleticiler, modemler, routerlar ve powerline adaptörlerle oluşturduğunuz kurulumu Mesh Wi-Fi sistemi haline getiriyor. Diyelim ki evde üst kata çıktınız, alt kattaki modeme bağlıydınız. Üst kata çıkınca hangi vericiye daha yakınsanız bağlantınız otomatik olarak ona aktarılıyor. Aman bağlantıyı kes, yakındaki cihaza bağlan, bu manuel zahmeti ortadan kaldırıyor. QoS var ama oyun medya aktarımı profili şeklinde modlarla değil, istenen cihaza, oyun oynadığınız makineye mesela öncelik veriyorsunuz. Ebeveyn kontrolleri var, içerik filtreleyebilirsiniz, süre tanımlayabilirsiniz, site yasaklayabilirsiniz. Wi-Fi paylaşma özelliği güzel. Bazı telefonlarda şifresi girili ağlar için QR kodu oluşturup misafirin telefonuna mesela okutuyorsunuz, bağlanıyor ama olmayanlar için burada uygulamada var.
İki tane çalışma modu bulunuyor. Router ve Access Point yani erişim noktası şeklinde. Güncellemesini mobilden de yapabilirsiniz makinenin ama USB ayarları mobil arayüzde yok. Masaüstü arayüzüne gitmek gerekiyor. Kalbinde Broadcom'un BCM 6755 yongası var. 1.5 GHz'de çalışan 4 çekirdekli bir yonga, 256 MB RAM eşlik ediyor. Fiyatı segmentinde RAM'i normal, yongası ise segmentine göre rakiplerinin önünde. Yeterince kalın ve büyük bir soğutma bloğu bulunuyor üzerinde. Bu şekildeyken en fazla ılıyor makine. 802.11 AX standardında Wi-Fi 6 destekli. 2.4 GHz için 574 Mbit, 5 GHz için 1201 Mbit'e kadar destekli. Kağıt üstü veriler bunlar tabii, canlı testlerde göreceğiz. 5 GHz için beamforming var, yani sinyal alanı alıcıya göre şekillendiriliyor. Duvar aşma kabiliyeti kuvvetlendirilmiş oluyor. OFDMA var, baz istasyonlarında kullanılan bir teknik. MU-MIMO ile cihaz başına sinyal atayıp bunları parçacıklara ayırabiliyor. Özetle Wi-Fi 5'e göre çok daha fazla cihaz sorunsuz bağlanabiliyor. Airtime Fairness da var. Ağdaki hızlı Wi-Fi 6 cihazlar bütün hızı kullanıp Wi-Fi 5 destekli cihazları yavaşlatmasınlar diye band genişliği kontrolü yapıyor. WPA3 var. WPA2 cihazlar artık kırılmaya çok daha müsait. 17 senelik bir şifreleme protokolü sonuçta. Dolayısıyla WPA3 önemli. Gerçek dünya testlerine gelelim. Wi-Fi 5 standardı için Asus PCE AC88, Wi-Fi 6 standardı için Asus PCE AX58BT kullandım. İkisi de alanında uçuk PCI Express Wi-Fi adaptörleridir. QNAP TS431P NAS'ımı Archer AX20'ye bağladım ve video dosyaları çektim. AX20 ile aynı odada PCE AC88 ile 2.4 GHz'de 160 Mbit yani 20 MB bölü saniye civarı, 5 GHz'de 670 Mbit yani 84 MB bölü saniye civarı bir hız elde ettim. 75 metrekare ve 3 duvar ardından 2.4 GHz'de 80 Mbit yani 10 MB bölü saniye, 5 GHz'de 470 Mbit yani 59 MB bölü saniye civarı. AX20 ile aynı odada PCE AX58BT ile 2.4 GHz'de 140 Mbit yani 17 MB bölü saniye civarı, 5 GHz'de 650 Mbit yani 81 MB bölü saniye civarı. 75 metrekare ve 3 duvar ardından 2.4 GHz'de 60 Mbit yani 7-8 MB bölü saniye civarı, 5 GHz'de 400 Mbit yani 50 MB bölü saniye civarı. Bu hızların özeti şu: evdeki 100-200 megabitlik fiber altyapı modemden köprülenip 5 GHz yayınıyla rahatlıkla taşınabilir. Gerektiğinde dosya paylaşımı için de iyi bir hız. Bendeki menzilinde ve stabilitesinde bir sorun görmedim ama duvar kalınlığına, ortamdaki sinyal yoğunluğuna, etraftaki elektromanyetik alana göre, bu değişken faktörlere göre yani alacağınız performans artı ya da eksi değişir. Güç tüketimi. Boştayken 5 Watt, yük altındayken 8 Watt civarı tüketiyor, pek ısınmıyor. En azından çalışmasını etkileyen bir durum yok. Ben test ortamımdaki 15'in üzerinde alıcıyı bağlayarak bir ay kadar kullandım. Bu süre zarfında kapatıp açayım da kendine gelsin şeklinde olumsuz bir durum yaşamadım.
İnceleme için gelen öyle sorun yaşatan makineler zaten ön testlerimden geçemiyor arkadaşlar. Karşınıza çıkarmıyorum o kötü ürünleri. Vaktimi düzgün çalışır modem ve routerlara ayırıyorum. TP-Link Archer AX20. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle fiyatı 750-800 TL civarı. Güncel fiyatını mutlaka kendiniz bakın. Maalesef kur sürekli değişiyor. Genel olarak orta üst segment bir router kendisi. Hem performansıyla hem de fiyatıyla. Daha önce incelediğimiz 802.11 AC standardı Archer C80'in yerine geldi diyebiliriz. Tabi o şu sıralar 500 TL civarında. C80 aslında Wi-Fi 5 standardında olsa da 5 GHz'de 800 megabit ile AX20'den daha hızlı. Lakin USB portu yok ve AX20'nin Wi-Fi 6 standardı olması geleceğe yatırım olarak düşünülebilir. Fiyatı da bunlar hesaba katılarak daha yüksek. Başka markalara bakarsak Keenetic Extra DSL var, routerlıkta yapabiliyor. 600 TL civarı ama çift çekirdekli MediaTek işlemciyle geliyor ve portları gigabit değil. Asus tarafında RT-AX56U var ama onun fiyatı 1400 TL civarı. Benzer başarım gösteriyorlar ama fiyatı neredeyse iki katı. AX20'nin rakibi Honor Router 3. Hız olarak 5 GHz'de denkler diyebiliriz. Fiyat olarak da benzerler ama bu da USB portu olmaması ve 3 tane RJ45 portu ile gelmesiyle geriye düşüyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar, AX10 ve AX50'yi de test etmek gerek ama TP-Link Archer AX20 rakiplerine göre iyi bir noktada kesinlikle. Donanım, özellik ve en önemlisi fiyat dengesi gayet yerinde bir cihaz olmuş. Ben tercih listenizde bulunmalı diye düşünüyorum ama tercih karar sizin. Evet, böylelikle sizlerle beraber TP-Link'in Archer AX20 Wi-Fi 6 destekli arkadaşlar router'ını incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bana Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca sorularınıza oradan cevap veririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.